Ama yenge bizi neden odaya kilitledin şimdi?
Ne yani, bütün gün benimle mi konuşacaktın? Shiv yanında işte. Onunla konuşmayı dene. Bu yüzden sizi odaya kilitledim. Beni buna mecbur ettiniz. Birkaç gündür hasta yatağımdaydım. Sen de her şeyi bırakıp benimle ilgilendin. Şimdi biraz da kocanla ilgilen, tamam mı?
Ama ben sadece şaka yapmıştım.
Shiv, artık kimseyi dinlemek istemiyorum. Size ne diyorsam onu yapacaksınız. Anladın mı? Ben gidiyorum. Bu kapıyı da canım ne zaman isterse o zaman açacağım. Anladınız mı?
Yenge lütfen aç kapıyı. Yapacak dünya kadar işim var. Annem tek başına ne kadarını yapabilir?
Lütfen kapıyı açman lazım. İşe geç kalacağım ama. Lütfen kapıyı açar mısın artık?
Yenge!
Lütfen.
Yenge!
Hadi ama.
<laughs> Görüntüsü bile acıktırıyor insanı. Bu çok iyi işte. Sitede tarifi de var.
Her şey istediğim gibi oluyor. Hanımefendi, buraya yine elinizde bilgisayarla geldiniz. Ne istiyorsanız söyleyin yeter, ben yardımcı olurum. Bakın, ben de burada çalışıyorum, öyle değil mi? Ne istiyorsanız söyleyin bana. Saat daha 8. Yemeği bu kadar erken hazırlamanın sebebi nedir?
Sen bunu dert etme Natu. Ben ne yaptığımı biliyorum. Sen git biraz dinlen. Televizyon falan izle.
Dinlenmek mi? Tanrı esirgesin. Natu için dinlenmek günaha girmekle aynı şey sayılır. Yapacak tonlarca işim var. Daha manava gidilecek, çamaşırlar yıkanacak.
O zaman oyalanma. Yoksa günaha gireceksin.
Ha? Sahi mi?
Evet.
Tamam o zaman. Günaha girmek istemiyorum. Ben işime bakayım. Size kolay gelsin.
Bugüne kadar hep helva kavurdun sen. Bu da sana yetti. Ama arada bir değişiklik iyidir. Bu Shiv için de yeni bir şey olacak. Cesarlı kız onun için güzel bir pasta yapacak. Gördüğü zaman o da çok beğenecek. Her şey tam ölçüyle olmalı. Ve hiçbir şey atlamamalıyım. Bu kadar yeter. Aa, günaydın. Sen neden bu kadar erkencisin?
Geç kalacağım diye panikleyen sendin. Ben de için rahat olsun diye erken kalkayım dedim. Ama sen bundan pek memnun olmamış gibisin. Doğru mu?
Hayır Shiv, olur mu hiç? Genelde bu kadar erken kalkmadığın için şaşırdım sadece. Su! Su istersin değil mi? Sen içeri geç, ben hemen getiririm.
Hayır, bir toplantıya katılmam gerek. Bu dosyaya da ihtiyacım vardı. İşe giderken uğrayıp alırım dedim, o kadar. Tabii bir de seni görmek istedim. Ne pişiyor?
Nerede?
Balkonda.
Ha?
<laughs> Mutfakta tabii ki.
Aa, bugün senin için tatlı yapmak istedim.
Sahi mi? Bu arada senin tatlı yapmana gerek yok ki. Güler yüzün yetiyor. Benim için dünyada bundan daha tatlı bir şey yok.
Shiv, bence sen beni görmeye geldin. Ama hemen çıkmazsan toplantıya geç kalacaksın, hadi.
Belki ama sana bakmaya doyamadım. Bırak biraz daha kalayım.
Shiv, akşama doya doya bakarsın, hadi. Geç kalacaksın, git artık. Shiv.
Peki. Akşamki tatlıdan önce bu tatlıdan biraz alabilir miyim?
Anladı geldi. <laughs> Hadi git artık Shiv. Aa, Shiv.
Merhaba yenge. Ne pişiriyorsun?
Özel bir şey.
Özel mi dedin? Yani her zamanki şey. Demek ki akşama yine bol tereyağlı meşhur helvanı yiyeceğiz, bildin mi?
<laughs> Hayır Sanchi, bu senin de beğeneceğine inandığım özel bir şey. Ama ne olduğunu görmek için akşamı beklemelisin.
Ben tahmin edeyim. Sen pasta yapıyorsun.
Şşt, Sanchi. Bunu kimseye söyleme lütfen. Özellikle de Shiv'e. Ona sürpriz yapmak istiyorum.
Oo. Tamam, sorun değil. Bunu kimseye söylemem. Peki yenge, yardıma ihtiyacın var mı?
Hayır Sanchi, her şey hazır. Aa, ben bu bilgisayarı odama götürüyorum. Tamam mı?
Tamam. Demek şimdi de Shiv abime onun için modern biri olduğunu kanıtlamak istiyorsun. Ama ben de ona senin her zaman bir köylü kızı kalacağını kanıtlayacağım yenge. Yenge, ben artık gidebilir miyim?
Sanchi, kimseye bir şey söyleme, tamam mı?
Merak etme yenge. Akşam için bir planın olduğunu biliyorum. Kimseciklere bir şey söylemem.
Pasta hazır. Aa, ne? Aa, bu nasıl 300 derece oldu? Ben düşük ısıya ayarlamıştım. Of, bu pastayla Shiv'i nasıl memnun edebilirim ki ben?
Hey, Anandi nereye gitti?
Büyük baba, yengem bizim için özel bir tatlı hazırlamış. Onu getirmeye gitti.
Aha, güzel bir yemeğin ardından enfes bir tatlı gibisi yoktur derler. <laughs> Tatlı ne peki?
Bunu henüz bilen yok. Çünkü yengem herkes için sürpriz olmasını istiyordu.
Belki İra ve Muni ne olduğunu biliyordur. Ya sen Shiv?
Ben de sadece özel bir şey hazırladığını biliyordum. Ama sürpriz olacağı için başka bir şey bilmiyorum.
Belli ki bunu Shiv için yapmış. O zaman kesin özel bir şeydir. Hadi ama Anandi, neyse getir artık şunu. Anladığım kadarıyla hazine bu elindeki kubbenin altında gizli, bildin mi? <laughs>
Sonunda bu sürprizin ne olduğunu göreceğiz artık. Lütfen yenge, bizi daha fazla meraklandırma. Bizim için nasıl bir şey yaptığını göster artık.
Aslında düşündüğüm gibi bir şey olmadı. Bir aksilik yüzünden. O yüzden fazla umutlanmayın lütfen. Tadı belki hoşunuza gitmeyebilir. Sizden şimdiden özür dilerim.
Oo. Vay canına.
Müthiş. Pasta ha? İşte bu çok güzel. Gerçekten güzel görünüyor.
Bu övgüleri hak edebilmem için önce tadına bakmanız gerek.
Biliyor musun kızım, pastayı öyle güzel süslemişsin ki buna ne kadar emek harcadığını anlamamıza yetiyor. Ben şimdiden 100 üzerinden 100 veriyorum canım, tadına bakmadan. Çünkü biliyorum canım. Sen bu pastayı torunum Shiv için yapmak istedin. Bu yüzden ona sevgini kattığına hiç şüphem yok.
Ben hayatımda ilk defa böyle güzel bir pasta yiyorum.
Çok güzel olmuş Anandi. Ben bile bu kadar iyisini hiç yapmadım.
Çünkü o mükemmel biri. O sadece iyi yemekler pişirmiyor. Her şeyi canı gönülden yapıyor.
Canım, Sanchi'ye de bir dilim ver. Herkes bir dilim daha alsın. Yoksa benden bir şey kalmaz.
Sağ ol.
Sanchi, tadına bak. Bu dışarıda yediklerine benzemez. Hiçbir yerde bu kadar güzel pasta yiyemezsin.
Ben bu pastanın yanmış olduğuna eminim. Yengem kısa zamanda bunu nasıl başardı?
Alo.
Ne? Ne zaman? Kurtarma çalışmaları başlamıştır umarım. Hemen geliyorum. Büyük baba, Şerfagat Köprüsü çökmüş. Çok sayıda yaralı var. Hemen oraya gitmeliyim. Sizi oraya varınca ararım.
Shiv, dikkatli ol oğlum. Anandi kızım, Cetsar nispeten ufak bir yerdi. Haliyle oradaki sorunlar buraya göre daha azdı. Udaipur çok büyük bir yerleşim yeri, sorunları da büyük oluyor. Shiv de işi gereği çok daha fazla sorumluluk üstleniyor. Biz de onu yalnız bırakmayıp her zaman destek olacağız, ha?
Udaipur gibi büyük ve önemli bir yerde Shiv'in çok çalışması gerekecek. Zaman zaman 2 saat uyuyacak, vakit bulmakta bile zorlanacak. İnsanlar hep söyler, kaymakamların iki eşi olur. Haliyle Shiv'in ilk eşi sensin, ikincisi ise işi.
Benim hiçbir şikayetim yok babacığım. Aksine gururluyum. Shiv çok sayıda yaralı var demişti. Umarım hepsi kısa zamanda sağlığına kavuşur.
İçin rahat olsun canım. Shiv orada. O her şeyi halleder.
Canım, Shiv eve döndüğünde ona öyle bir sarıl ki bütün yorgunluğunu unutsun. Ona savaş kazanmış bir kral olduğunu hissettir.
Anandi, ben ordudayken en büyük askeri operasyonlarından birini biz gerçekleştirmiştik. Çünkü bu hiç zorlanmadığımız bir kurtarma çalışmasıydı. İnsan hayatı gerçekten her şeyden daha değerli. Bunun verdiği haz inanılmazdır.
Birbirinden güzel kızlar bizi çiçek yağmuruna tutar, moral vermeye çalışırlardı. Biz de o moralle gücümüze güç katar, yorulmak nedir bilmeden iki misli çalışırdık. Ama senin çiçek vermene gerek yok. Çünkü sen zaten bir çiçeksin. Gülümsediğinde yüzünden etrafa çiçekler saçılıyor.
Yaralılara acil müdahale edebilmek için hemen bir tıbbi kamp oluşturun, tamam mı? Sağlık personeline yola çıkmaları için talimat verdim. Beni dinle. Bu tip kazalarda ağır yaralılara ilk bir saat içinde müdahale etmeliyiz. Bunu başarabilirsek yaralıları kurtarma şansımız artar. Hepsini toparlayıp hastaneye sevk edecek zaman yok. Ben ne diyorsam onu yap. Sağlık ekibinin benden önce orada olacaklarını tahmin ediyorum. Yaralılara müdahale etmeye hemen başlayın. Anlaşıldı mı?
Hayır. Oraya acil bir iş için gitti. Yine de bir kere arayıp sormam gerek.
Kesariya Balamu avo.